Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa öneri maçıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Spider Hako kardeşimiz önermiş. Demiş ki All Star vs Almanya yap. 1'e 9 olsun. Ve burada yapmam gereken bir şey daha var. Müller'i kaptan yap demişti. Müller'i kaptan yapacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Onu unuttum hemen. Ayarladık. Muller kaptan oldu. Hadi o zaman let's go. All Star tabi güçlü.
西ドイツのキックオフ。
Kaledeyiz. Müller'deyiz.
試合開始です。
Bakalım neler yapacağız.
スナイダー君、
Açılış. Yapıştır gelsin. Ha, ya, va. Hadi bakayım İmparator. Göster gücünü. Ekran bile kastı be. Ekran bile kastı. Vay, fişek gibi gidiyor. Çarpmazsa çok güzel olacak. Çarptı. Çarptı. Biz bu şekilde gol yemeyiz ama gol de atamayız ya. Çok zor. Level farkı çok. Abi baksana Wakabayashi'ye ya. Zaten canı gitmiyor. Umarım ses iyidir arkadaşlar ya. Biraz kısayım mı bilmiyorum da. Şöyle 70, 74 falan iyidir ya. İyidir iyidir. 74.
慈君、
Kaledeyiz abi, ayrılmıyoruz. Tsubasa. Herman Kaz. Çok iyi.
カルツ君、
Karışkın. At abi at.
うまく味方に渡るか。
Vur abi vur. Hadi bakayım. Gol atmamız lazım ya. Kesti. Kesti abi. Of.
アーガス君、
Abi şuna bak ya. Ishizaki resmen tek attı ya oyuncu.
で様子を見るか。
Resmen tek attı ya. Kaledeyiz abi. Kaleden ayrılamayız. Geliyor. Aha, aha sıçtık. Aha. Ben Müller'i mi tutarım? Ben Müller'i mi tutarım? Hadi bakayım. <coughs> Bir level Müller'le ne kadar tutabilirsek artık. Yenilebiliriz ya.
Allah'tan kritikal attık ha. Kritikal atmasak olay bitti. Müller'in gözleri gözükmüyor ya. Ay be. Adam. Şuraya yarı can gitti ha. Yarı can gitti. Yok abi. Oo. Niye kasmaya başladı ya bu? Oba. Bu ne abi? Şut yağmuru yağıyor ya. Ama olmaz ki ya. Olmaz ki ya. Olmaz ki ya. Oo, 5K bir de. Biz bunu nasıl tutacağız abi ya? Yok abi baksana. Level farkı çok maalesef. Yenileceğimiz belli. Hadi be. Ama güzel kaçırdı. Ve de kaptanı Muller yapması. Ah Spider-Hawk.
西ドイツのキッ クオフ。
Yaktın bizi.
ミレウス君、
Yaktın bizi.
これは通るか。シュナイダー君、
Ya bırak da pas atsın ya. Abi çok çabuk yiyor ya. Bizim güçler yerlerde sürünüyor ya. Hadi Grilli. Aslanım benim be. Zorlayacağız arkadaşlar.
うまく味方には
Yapma be. Daha top ayağımıza gelmeden Tsubasa dalıyor arkadaş.
ドリブルで運びます。
Kalede Wakabayashi var. Şu kaleciyi bari değiştirseydik ya. Şu kaleciye bari değiştirseydik. Abi yine gol yemez. Yine gol yemez ki. Nasıl yeneceğiz biz bunu ya? Neyse. O çarptı. 1K gitti abi. 1K gitti. Zaten bir level. Zaten vuramıyoruz ama yani Wakabayashi de hata yapsa bile tutar. Kaleci bari Wakabayashi olmasaydı ya. Hernandez falan filan olsa yani bir ihtimal yenme şansımız var da diğer türlü çok sıkıntı ya. Baksana hemen pas atıyor. Hop hop ona, o ona. Schneider bile alamıyor ya. Schneider bile alamıyor yani.
ピエール君、パスを出します。
Lal lal lal. Lan alsana. Bakma işte ya. Bakma işte ya. Ha bir gol daha geldi. Bir gol daha geldi.
Bir de son tuşu kötü bastı. Hyper da yapamayacağız. Hiçbir şey yapamayacağız. Gol yiyebiliriz. Yok. Bir gol daha yedik. Maalesef bir gol daha yedik.
オールスター追加点を奪いました。
Maalesef.
西ドイツのキックオフ。
Abi bari bir gol bari atsak ya.
ここはパスを出した。
Onunla attım, ver kaç yaptım da ne oldu? Bunu da yapacağım.
パスを回します。
Güzel.
パスを出します。
Hadi.
ここはパスを出した。
Güzel. Hadi aslanım. Ulan buradan maçı çevirsek çok süper olur ya. Bakalım. Hadi be. Önüne oyuncu geçmezse. Güzel. Hadi hata yap. Hadi. Güzel. Güzel. İşte bu. İşte bu. En azından şeref golü attık. Çok iyi. Bir gol daha atarsak beraberliğe kalırız. İkinci yarı bir gol atarsak.
オー ルスターチームのキックオフ。
Tabi onlar bizi atmadan. O da var.
ディアス君、
Koşu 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 yakalayın lan. O kadar da iyi basıyoruz ama
かわされた。
alırız onu. Çok iyi.
イレウス君、ボールを奪った。パスを渡す。
Ya Hyuga Reis. Bir müsaade et be. Bir müsaade et be.
弾いた。
Zaten ucu ucuna gol atmışız. Kritikal atıyoruz. O bile kurtarmıyor ya. Abi 1'e 9 level olursa olacağı bu. Bitti.
おっと、ここで前半終了の笛です。
Bitti. 2-1.
前半オールスターリードで折り返します。
Neyse. Güzel çekişmeli gidiyor.
オールスターチームのキックオフ。パス、これはどうか。
Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Bakmayın öyle, dalın. İyi de basıyoruz ama yine kurtarmıyor. Ses umarım yüksektir arkadaşlar.
サイドへパス。
Ya hep kısık sesle şikayet ediyordunuz. Abi All-Star'da var ya bu maçta da Joshua tuttu ya. Böyle bir şey yok. Yavaş gel, yavaş gel abi, yavaş gel. 5200. Nasıl tutacağım ben onu? Çarp abi. Çarp abi.
İyi. Bir daha çarp. Bir daha çarp. Çok iyi. Sonunda yani. Sonunda. Yine tutamadık, görüyor musunuz? Hyper yapıyorum. İki tane oyuncu çarpıyor. Yine gol yiyoruz. Yok abi. Yenileceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama şimdi All-Star da iyi oynadı be. İyi oynuyor.
西ドイツのキックオフ。ミレウス君、
Taktiğimiz belli.
ここはパスを出した。スナイダー君、パスを回します。
Yani geçerim diye verkaç yapıyorum. Onunla bile tutuyorlar ya. Onunla bile tutuyorlar arkadaş.
サイドへパス。アルツ君、
Güzel. Sonunda.
パスを回す。パスを回します。
Ya bir salın, bir Schneider salın, bir salın ya. İkinci golü atalım ya, bir salın ya.
とか抜き去った。
Bir salın arkadaşlar ya. 1'e 9 nedir ya All-Star'a karşı? All-Star'a karşı 1'e 9 nedir ya? Şut çekemeyeceğiz. Çektirmeyecekler. Tek.
チェスター君、
All-Star'ın bütün oyuncuları sıkıntı.
スピードに乗ったドリブル。
Vay ay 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 ay.
パスを渡す。
Vay be ilerledi ha.
うまく味方に渡るか。
Vay. Dur dur aslanım. Dur dur. Canı da o kadar yüksek değil ki ya. Vursun. Yine vurdurtturmayacaklar. Yine vurdurtturmayacaklar. Ama biz şeref golümüzü attık ya. Baksana abi. Yok. 3'e 7 olsaydı yenme şansım %90'dı. Ama Spider Hako kardeşimiz hem beni
様子を見るか。
dezavantaja sokup kaleye gönderdi. Kaptan Müller olsun dedi. Hem All-Star 9 yap dedi.
ヒューガ君、パスを渡す。
Hem de Almanya'ya bir yap dedi. Yani ben şimdi nasıl yeneyim? Siz söyleyin arkadaşlar.
Makasero. Degaj.
サイドへパス。
Güzel paslar. Ya Pierre sal bizi ya.
シュナイダー君、
Abi salmıyorlar ki ya.
ここはパスを出した。
En sonunda Müller'le gideceğim ha.
パスを渡す。翼君、
Elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar ama olmuyor maalesef. Güç yetmiyor. Level farkı çok. All-Star'da hakkını vermeye başladı bu maçta. O yüzden sıkıntılı bir durum. Yani Hyper bile yapsam kurtarmıyor. Ben daha ne yapayım yani? Ben daha ne yapayım? Baksana All-Star da coşturmaya başladı yani ha. Ha tam tersi olsaydı, ben All-Star'ı yönetmiş olsaydım daha farklı sonuçlar olurdu tabii. Bir de rakibi bir level yapsaydım oho. Daha zor ha. Kaleciyi de hyper falan yapmasam imkansız yani. Veya bir gol yeriz. O derece. Ne yapıyorsun? Lan oraya atılır mı oğlum? Salak mısın sen? Salak ya. Resmen gol at diyor bana ya. Vallahi billahi. Allah'tan hyper. Muller olmasaydı var ya. Lan. Oğlum salaklık yapma lan. Bak ya.
アガトゥ君、
At at lan. Oo.
トップスピードで
Vallahi helal olsun lan 5 numara sana. Ben bunu bu kadar beklemiyordum ha.
ルドビッヒ君、前に出した。
Abi gelmesin. Ya bak. Pierre'i iki kişi markaj yapıyor abi ya.
シュナイダー君、なんとか抜き去った。
Oo. Daha yok muydu ya?
一気に抜き去る。
Var ya 3 tane kritikal almasam hayatta geçemezdim yani. Neyse. Bir gol daha atarsak güzel olur ama bakalım. Zor ya.
3006. Kesin tuttu. Zaten Wakabayashi'nin 1K gücü var abi. 3 kere bassa zaten bitiyor olay. Rahatlıkla tutuyor. Evet arkadaşlar, bayağı çekişmeliydi. Elimizden geleni yaptık ama maalesef bu sefer kazanamadık. Kaybettik. Sağlık olsun. Bir Kaptan Tsubasa PlayStation 2 videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.